Şaşırdın mı lan Jale? Bak ayakta bir tane bile kalmadı. Hepsini devirdim, paramparça ettim.
Şaşırdım dedim ya Korkut, daha bin kere mi söyleyeceğim? Niye laftan sözden anlamıyorsun?
Borlingçiye geldik diye suçlu mu olduk lan Jale? Hadi sen devir hepsini, bir de sen beni şaşırt. Aa!
Ya hangi devirde yaşıyoruz Korkut? Bağırmadan söylesene.
Ne yapıyorsun sen lan Jale?
Kör müsün Korkut? Top atıyorum.
Lan adam gibi atsana şunu, niye eğilip atıyorsun lan Jale? Bunu maksus mu yapıyorsun lan sen bana bunu?
Ay, seninle de bir top oynanmıyor. Bilmiyor musun Korkut, eğilmeden atılmıyor.
Tamam bırak bırak, ben atarım o zaman, bırak tamam. Tamam deviririm hepsini, parçalarım, bırak sen.
Ay gördün mü Korkut? Parmaklarım sıkıştı. Parmaklarıma göre de bir top bulamıyorsun. Çıkmıyor.
Ya tamam bırak, ben çıkartırım 2 dakikada, bırak.
Ay, ah, ah, ah.
Aa! Aa!
Ay kaya gibi ayağına düştü.
Aa! Aa! Allah'ın kitabın yok mu lan senin Jale? Aa!
Ay yoksa canın mı acıdı Korkut?
Ne? Kim? Asla!